Bugün on altı Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi. Hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın telefonla aradığı Tayyip Erdoğan'ı tehdit etmesinin ayrıntılarını aktarmadan A K P'nin Fatih Camii avlusunda yuvalandığını belirtelim. Niçin derseniz, iktidarı İsrail işbirlikçisi ilan eden Saadet Parti Milletvekili Hasan Bitmez, mecliste kalp krizi geçirip can çekişirken A K P'lilerin ettiği Allah'ın gazabı böyle olur sözü ve mecliste verdikleri kebap ziyafetinden. A K P'ye işbirlikçi diyen ölen milletvekili Hasan Bitmez haksız mı? Gelin hep beraber sorgulayalım. İsrail'i İran'a karşı koruyan Kürecik radar üssü faaliyette değil mi? Aynı şekilde İncirlik ve benzer üsler faal değil mi? Ticari ilişkiler devam etmiyor mu? Silah ve yapımında kullanılan ham maddeler İsrail'e ülkemizden hala gönderilmiyor mu? Türkiye'nin savaş sebebiyle İsrail'e uyguladığı somut bir ambargo var mı? Eğer yoksa bunun adı ölen milletvekilinin ifade ettiği gibi örtülü işbirlikçilik değil mi? Evet, ayinesi işse kişinin her şey ortadadır. A K P iktidarının yaptığı sadece lafı güzaf. Yok Hamas mücahitmiş, yok İsrail katilmiş, yok Müslümanlar kardeşmiş. Geçin bunları, boş laf bunlar. İstismarı bırakın da katil dediğin İsrail'i durdurmak için uzaktan laf atmak yerine ne yapıyorsun onu söylesene. Cevap veremezler çünkü yapılan hiçbir şey yok. Sadece toplumu uyutma adına kola ve kahve satan kafelere yapılan saldırılara göz yumuyorlar. Ama ahali salak değil, her şeyin farkında, her şeyi görüyor ki Fatih Camii'ndeki protesto bunun göstergesi. Sorun A K P'nin riyakarlığı, iki yüzlülüğüdür. Büyük resme bakalım. İsrail'in İslam dünyasında en çok korktuğu liderler ve devletlerin tasfiyesinde A K P iktidarı truvatı olmadı mı? Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Irak'ı işgal edip Saddam Hüseyin'i linç ederken Tayyip Erdoğan değil miydi Amerikan askerlerinin başarılı olması için duacıyız diyen?
Libya tarumar edilip Kaddafi paramparça edilirken A K P iktidarı değil miydi İzmir'i Libya'ya yapılan askeri harekatın merkezi üssü yapan? Yine Suriye'nin işgal senaryosu dönemin C I A Başkanı Leon Panetta ile beraber Ankara'da yazılmadı mı? Tekrar ediyorum, Irak, Libya, Suriye İsrail'in en çok korktuğu üç ülkeydi. O üç ülke A K P iktidarının açık ve fiili desteğiyle yerle bir edildiler. Bütün bunları yapacaksın, ondan sonra Hamas mücahit, Hamas kahraman diyeceksin. Bakın bunun adı timsah gözyaşı bile değildir. Bu yapılan kandırmacadır, ikiyüzlülüktür, riyakarlıktır. Bu arada şunu da soralım, mecliste ölen Saadet Partili değil de A K P'li bir milletvekili olsa ve Cumhuriyet Halk Partili biri Allah'ın gazabı böyle olur deseydi sahi neler olurdu? Aynı şekilde C H P'liler bu olayı umursamadan meclis bahçesinde kebap, ciğer partileri düzenlese söyleyin neler yapılırdı? Vallahi de billahi de manşetler atılır, televizyonlar ve iktidar koro halinde kıyametler koparırlardı. Özetle yirmi yıldır iktidarı elinde tutanlar için dava sadece koltuğu muhafaza etmektir. Onun uğruna yapmayacakları şey de yoktur. İlaveten iktidar İsrail-Gazze Savaşı'nı ilk günden beri Türkiye'nin gerçek gündemini gizlemek için örtü olarak kullanıyor. Malatya Milletvekili Veli Ağbaba dün resmi verileri aktardı. Mesela Kasım ayında sarayın günlük harcaması tam otuz bir milyon beş yüz bin lira ki bunun manası saatte bir nokta üç milyon lira harcamak demek. Evet, emekli aylık maaşının yedi bin beş yüz lira olduğu Türkiye'de Tayyip Erdoğan sarayı bir günde otuz bir milyon lira harcıyor. Altını çiziyorum. Amerika Birleşik Devletleri başkanları Beyaz Saray'da yedikleri yemeklerin parasını bile cebinden, maaşından ödüyorlar. Öyleyken Türkiye'de Cumhurbaşkanı milletin cebinden her ay milyar savuruyor. Öyle olunca da bu gibi şeyler konuşulmasın diye sürekli hamaset satıyorlar. Yine dün ortaya çıktı. Adam Avustralya mafyasının lideri, önderi ve her yerde aranıyor.
Durum bu iken söz konusu isim İstanbul'da yıllar sonra ancak önceki gün yakalanabildi. Peki nasıl mı gizlendi derseniz, hayır adam gizlenmedi, tam tersine Beşiktaş ilçesinde müteahhitlik yapıyormuş. Vallahi şaka yapmıyorum, hadise aynen böyle. Evet, Çin'den Maçin'den aklınıza gelmeyecek her ülkeden suç örgütü liderleri Türkiye'de üst tuttular, ticaret yapıyorlar. Bunun sorumlusu sadece İçişleri Bakanı olarak Süleyman Soylu değil, kara para ekonomisine yeşil ışık yakan iktidar zirveleridir. Merkez Bankası bilançosundaki kaynağı belirsiz yirmi altı milyar doların serencamı da budur. Zaten öyle olduğu için Türkiye gri listededir ve temiz yabancı sermaye gelmiyor. Türkiye gibi büyük bir devleti suç örgütü metoduyla yönetirseniz akıbet bu olur. Toplum bu gibi şeyleri konuşmasın diye de Vahdettin, Şeyh Said gibi yapay sanal konular pompalanıyor. Değerli dostlar, gelelim Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla Türkiye Cumhurbaşkanı'nın yaptığı telefon görüşmesinde konuşulanlara. Beyaz Saray'la Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi'nin söz konusu görüşmeyle alakalı açıklamalarını okudum. Aynı şekilde A B D medyasındaki akisleri de takip ettim. Önce şunu belirteyim, telefonla arayan Tayyip Erdoğan değil, Joe Biden. Gerekçesi ise İsveç'in NATO'ya dönüşü. Amerika Birleşik Devletleri medyasına göre Biden aynen şu ifadeyi kullanmış. Türkiye bir an önce İsveç'in NATO üyeliğine olur verip sonuçlandırmalı. Daha fazla zaman kaybına tahammülümüz yok. Evet, A B D Başkanı resmen ultimatom vermiş. Başka bir ifadeyle örtülü olarak tehdit etmiş. A B D basını böyle yazıyor. Türkiye Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi'nin açıklamasında ise bunlar yok. Gündem Gazze'ydi ve İsveç konusu da öylesine gündeme geldi diye geçiştirdiler. Oysa ifade ettim, görüşmenin sebebi İsveç, Joe Biden'ın telefonla araması da bundan. Kuşkusuz bu tür görüşmelerde eşyanın tabiatı gereği diğer konularda gündeme gelir, üstünden geçilir. Gazze ve F on altı başlıklarının gündeme gelmesi de bu şekilde oldu. Bu itibarla altını çiziyorum. Eskilerin deyimiyle üç vakte kadar mecliste İsveç oylaması yapılacak ve hemen onay verilecek.
İktidarın böyle bir telefondan sonra direnmesi ve oylamayı F on altı ile takas etmeye çalışması artık milyarda bir bile ihtimal değil. Öyle zira yine A B D basınına yansıyan yorumlara göre Türkiye İsveç konusunda direncini sürdürürse NATO'daki varlığı sorgulanır gibi ifadeler de var. Yapılan bu değerlendirmelerin tahmin değil bilgi olduğu da belirtiliyor. Peki F on altıların akıbeti ne olacak derseniz eninde sonunda verecekler. Tayyip Erdoğan'ın apar topar Yunanistan'a gidip orada barış güvercinleri uçurtması bundandı. Söz konusu Atina gezisini talep eden zaten Washington'dı, Beyaz Saray'dı. Amaç Amerika'daki Rum lobisinin direncinin kırılması. Çok yakın bir gelecekte değil lakin orta vadede uçak konusuna yeşil ışık yakılacak. Türkiye ile Amerika arasında asıl sorun ya da anlaşmazlık bunlar değil, sınırdaki P Y D P K K devleti konusu ve de Rusya ile olan ilişkiler. Bu sorunlar da iki bin yirmi dört yılı sonunda seçilecek olan yeni A B D başkanına taşınacak. İç siyasete gelirsek, Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını bir bir açıklamaya başladı. A K P ise ilk defa aday bulamıyor, hala arayışta. Tayyip Erdoğan dün yılbaşına doğru adayları ilan ederiz dedi. C H P adaylık sürecini hakkını teslim edelim iyi yönetiyor. Değil İyi Parti'yi, Meral Akşener'i bile karşısına almıyor. İyi Parti ile mutabakat ümidini sürdürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Meral Akşener'i ikna edemezse İyi Partili isimleri belediye meclis adaylıklarında değerlendirip tabanda bütünleşmeye çalışacak ki bu metot büyük şehirlerde tutar. İyi Parti'de ise kaynama devam ediyor. Disipline verilen İstanbul Milletvekili Salim Ensarioğlu dün partiden istifa etti. Göreceksiniz bu istifanın geniş yankıları, yansımaları olacak. Salim Ensarioğlu'nun Diyarbakır İl Başkanı olan oğlu ve de aşireti İyi Parti'den ayrılacak, kopacak. Dahası İyi Parti'nin bütün Güneydoğu teşkilatlarında da çözülmeler, istifalar olacak. Salim Ensarioğlu olayından sonra İyi Parti'nin merkez sağ misyonu da bitmiş ve Kürtlerden kitlesel oy alma ihtimali de sıfırlanmıştır. Sorulan ve konuşulan konu Meral Akşener'in aylar önce başlayan kanamayı durdurmak için neden bir şey yapmadı?
Kanamayı durdurmak bir yana tam tersine yeni yaralar açılıyor. Adeta bir parti nasıl yok edilir, nasıl tasfiye edilir sahneye konuluyor. Düşünün, seçimin üzerinden altı ay geçti, Meral Akşener bir kere olsun televizyonda tarafsız gazetecilerin karşısına geçip sorulara cevap vermedi. Oysa böyle siyaset bu şekilde genel başkanlık olmaz. Basından, kamuoyundan, milletten kaçarak politika yapılmaz. Görüyorsunuz İYİ Parti göz göre göre tükeniyor. Bir genel başkan düşünün, Tele bir patronu Merdan Yanardağ'ın İYİ Partili bankacıya dayandırıp aktardığı iddia sonrası aile fertlerinin Fransa'nın Lyon şehrindeki bankada parası yok demedi diyemiyor ve meydan okuyup Fransa Merkez Bankası'nı açıklayın diye dilekçe vermiyor. Bir genel başkan düşünün, oğlumun İYİ Parti Genel Merkezi'nde iki ayrı bürosu yok demedi diyemiyor ki bunu açıklayan İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı. Bir genel başkan düşünün, oğlum İYİ Parti Genel Merkezi'nde poşetler dolusu paraları saçmadı demedi diyemiyor. Bir genel başkan düşünün, özel kalem müdürü bütün partili milletvekilleri ve genel başkanlarından daha önemli ve değerli. Pardon ama nedir bunun açıklaması? Bu özel kalem müdüresi çok bu şey biliyor yoksa? Yine bir genel başkan düşünün, kendi ifadesiyle dün Cumhurbaşkanlığı adaylığı teklif ettiklerine bugün karalar çalıyor. Bir genel başkan düşünün, seçimin ertesinde onlarca ismin önünde seçimde devlet görevi yaptım diyebiliyor. Bir genel başkan düşünün, T M S F medyasından yolsuzluk yaptığı için kovulan İslamcı Levent Gültekin'i evine davet edip beş saat konuşurken İYİ Parti Genel Başkan Yardımcılarının on dakikalık randevu taleplerini bile yoğunum diyerek geri çeviriyor. Söyleyin, böyle parti başkanlığı, böyle siyasi liderlik, önderlik olabilir mi? İYİ Parti'nin seksen bir ilin hiçbirinde seçim kazanma ihtimali yüzde bir bile değilken ısrarla aday çıkarmak, muhalefeti sabote etmek ve de A K P ile saraya çalışmak değil mi? Ve eşittir bütün bunların açıklaması görev yapmak ya da mecbur olmak değil mi? Noktalarken videomu dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.